Türkiye'nin yaptırım kararı sonrası diğer ülkeler de harekete geçti. Ülkemiz somut bir adım atarak İsrail'e ticareti durdurma kararı almıştı. İşte bu adım sonrası diğer ülkelerden de teker teker hamleler geldi. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde Demokrat Partili 88 üyenin "İsrail, Filistinli sivillere giden yardımı kasten engelliyor" çağrısı sonrası kamuoyunda da İsrail'e yapılan yardımların kesilmesi gündeme gelmişti. Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir haber sitesine göre Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e gidecek mühimmat sevkiyatını durdurdu. Amerika Birleşik Devletleri'nin aksiyon alması İsrail'i adeta çıldırttı. Öyle ki Gazze'ye saldırıların başladığı 7 Ekim'den bu yana ilk defa böyle bir durum yaşanıyordu. İsrail yetkililere göre bu sevkiyatın durdurulması Tel Aviv yönetiminde de ciddi endişelere yol açtı. Peki Amerika'nın bu kararı iki ülke ilişkilerini nasıl etkileyecek? İddialara göre İsrail'i ziyaret eden ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu arasında Refah'a yönelik muhtemel kara saldırısı hakkında sert bir görüşme gerçekleşti. Biden ve Batılı ülkelerin liderleri Refah kentine yönelik olası saldırıların daha çok sivil ölümüne ve insani krize neden olacağını dile getirmişti. Ancak Netanyahu buna rağmen 1,5 milyon kişinin sığındığı Refah'a saldırı başlatacaklarını duyurdu. Saldırılar devam ederse yaptırımların artması bekleniyor. Peki sizce bu yaptırımlar saldırıları durdurur mu? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Haber7.com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber7.com, bu noktada haber var.